Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enginar nasıl temizlenir bunu paylaşacağım. Nisan-Mayıs ayları geldiğinde enginar pazarlarda yerini alır. Enginarı pazardan alırken tazeliğini nasıl anlayabilirsiniz? Bu da şu şekilde. Enginarı bu şekilde salladığınızda rahat bir şekilde sallanıyorsa enginarınız tazedir. Ama şu kısım sert, bu şekilde sallanmıyorsa o zaman enginarınız karttır, taze değildir. Bunu pazarda enginarınızı seçerken özen gösterin. Taze enginar seçmeye dikkat edin. 6 adet enginarım var. Dolma yapacağım ben. Çiçek şeklinde. Evet, şimdi ayıklama işlemine geçelim. Enginarlarımızı öncelikle güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra kesme tahtamızı alıyoruz ve sapını şuradan kesiyoruz. Şu kısmı soyup yemeğinizin içine koyup da tüketebilirsiniz. Saplarını da atmayın. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz yapraklarını şöyle yarım olacak şekilde kırmaya başlıyoruz. Bunlar kart olduğu için pek yenmiyor. Bu kısımları alıyoruz. Şöyle yarım yarım kırıyoruz. Bu şekilde alt yaprakları koparıyoruz. Bunlar zaten anlarsınız, daha bir serttir alt kısım. Yukarılara gittikçe yumuşar yapraklar. Şurayı biraz daha keselim. Bu arada şu kısmı kestikten sonra yanınızda limonunuz hazır olsun. Hemen burayı şöyle limonla ovmanız gerekiyor. Yoksa hemen kararabilir. Ayrıyetten yanınızda yine şu şekilde bir kaba limonlu su yapıp hazır bekletin. Ayıkladığınız enginarı oraya atarak kararmasını engelleyin ve temizleme aşamasında da sürekli her temizlediğimiz yere bu şekilde limon sürerek kararmasını engelliyoruz. Eğer limonlama işlemini yapmazsanız enginarınız çok çabuk kararacaktır. Bu şekilde buna dikkat edin, özen gösterin. Şu görmüş olduğunuz çiçeklerin uç kısmını bu şekilde bir bıçak yardımıyla alıyorum.
Hemen ucunu kestikten sonra yine limonlamayı ihmal etmiyorum. Bu şekilde yapraklarına her tarafını limonluyorum. Daha sonra bir kaşık yardımıyla şu ortasında yer alan tüylü kısmını çıkartacağız. Burayı temizlemek önemli. Bu kısmı çiçeğin orta kısmı gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kaşık yardımıyla, kaşıkla daha güzel oyuluyor. Bıçak kullanmayı tercih etmiyorum ben. Siz de kaşık kullanabilirsiniz. Daha rahat oluyor, daha güzel oyuluyor. Ve en alttaki tablasına zarar vermemiş oluyorsunuz bu şekilde. Kısım yavaş yavaş çıkmaya başlayacak şimdi. Biraz çıktı. Bakın o tüylü kısım. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde orta kısmını güzelce oyuyoruz ve bu tüylü kısımdan enginarımızı kurtarıyoruz. Bu arada bu tüyler eğer morarmışsa sakın endişe etmeyin. Bu enginarınızın biraz kartlaşmaya başladığını gösterir. Bir iç kısmını oyduk. İçine biraz sıktıktan sonra şöyle parmağımla iyice limonu içine yayıyorum ve kararmasını engelliyorum bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi tertemiz oldu içerisi. Evet, en son olarak bir bıçak yardımıyla şu kısmı şöyle alıyoruz. Yine bu kısmı da limonluyoruz ve hazırlamış olduğumuz limonlu suyumuza atıp yemeğimizi yapana kadar bekletebiliriz. Şu kısmı göstereyim. Az önce atmayın demiştim. Sap kısmını. Bu kısmı alalım. Yine bu kısmı da aldıktan sonra soymaya başlayalım. Saplarını kesinlikle atmayın. Pişince çok güzel oluyor. Lokum gibi. Çocuklarınız falan bayılacak. Benim oğlum çok seviyor. Beyaz kısmı görene kadar soymaya devam ediyoruz. Böyle temizledikten sonra limonlu suyumuzu atabiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi enginarlarımızı güzelce temizledik, ayıkladık ve limonlu suda bekletiyoruz bu şekilde. Diğer tarif ve videolarıma ulaşmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.